Ne diyorsun sen?
Gerçek miymiş kardeşim?
Gerçekten gelmiş abi bu arada.
Bir bakalım.
Joben'e elveda.
Aa harbi ya, gördüm elli yazıyordu.
Oha.
Ya ben... Oo Eagle. Tekrardan elli uçak daha atmış. Eagle yok muydu zaten? Evet, elli uçak daha atmıştı. Totalde yüz uçak atıyor bize. Free team demiş.
Yuh.
Teşekkür ederim ya. Abicim bu kadar gerek yok ya. <laughs>
Joben. <laughs> Joben'in yeri iki gündürdü abi.
Yok Allah'tan aynı kişi atmış. <laughs> Yoksa Joven'i harbiden pistten almam gerekiyordu da. Batu. Batu'da on dokuz uçak. Bugün altmış dokuz uçakla kapatıyoruz ya. Oo her şeyi de çıkarmış herhalde. Ha. Bak kıyafeti çıkarmış. Kardeş ben bunu harcamayacağım ya.
Bu arada birinci sıraya yükselmiş abi. Senin popülerliğin.
Ciddi misin?
Gerçekten abi.
Ya da dur eyvallah.
İlk-
Allah helal olsun ya kardeşim, çok teşekkür ederim. Eksik olma. Biz de bir uçak gönderelim ha. Ben onun sıralamasından. <laughs> Oha iki yüz kırk ikiden açılış yapılıyor.
Oha. Oha harbi.
Öyle bir şey yok ha.
<laughs> Abi.
Abi adama elli uçak atıyorlar sadece. Sadece elli uçak atıyorlar birbirlerine bunlar.
Ne?
<laughs>
Oha.
Oğlum öyle bir şey mi bekliyor yoksa? <laughs> Eyvallah ya. Mahcup ediyorsun bizi. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Bizi sıralamada bayağı da ilerlettin ya, değil mi? Bak haftalık sıralamaya bakalım popülerlikte. Bu haftada neler yaşanıyor? Şu an dördüncü sıraya getiriyor bizi. Abi çok teşekkürler ya. Dörtteyiz. dört milyon yedi yüz yetmiş beş ile dördüncü sıradayız şu an.
Ersin abi şu klasikten buz diyarı tavayı alman yok mu?
Bizim de bir bastırmamız yok mu arkadaşlar ya? Bizim de bir bastırmamız var ya şu üçüncülük, ikincilik için. Biz de bir bastıralım bence ya. Ne diyorsun?
Şu eee, şey diyorum, buz diyarı tavayı alman yok mu?
Var. O yüzden oyunu başlatıyorum. Oğlum bende var ki zaten. Ama şey akıyor bendeki. Akıyor bildiğin yani, efsane.
Ama bu destansı ya bu arada.
Destansı ya önemli değil ki. Önce destansı mı yazıyor? Bizdekinin aynısı. Bir fark yok ki.
Abi keşke şey gelse ya.
Ne istiyorsun?
Ersin abi.
Heh.
Aa oyun attı abi.
Çık gir hemen acil. Heh, ne istiyorsun?
Ee, öldürme mesajı tava. Her yerde var. Herkes tava atar abi.
Tabii tabii öldürme mesajı olursa kullanırsın ya. Normalleşir.
Aynen. Mesela bir de Takip ediyor muyum abi ben sizi?
Aynen ne diyorsun? Hocam
Efendim?
elli uçak atmadınız.
Ee, ya bir şeye bakıyorum da Joben'i aldın mı sen? <laughs>
Yok yok, e, Eagle atmış tekrardan. Hani
Ha, o zaten sıralarda mıydı? Şeyde pistte miydi? Hoşdur ya belli uçak.
Aldın onu Serkan abi.
<laughs> Ben şimdi Memo'nun yerine geldim ya, Memo gibi şey yapacağım. Ersin aldın onu.
<laughs>
<laughs>
Aldın onu.
Alıyorsun kanka.
Abi şimdi bana cevap vermiyor bu arada Mehmet abi. O yüzden şimdi var ya.
Vermez. Vermez kardeşim. Sana o kadar şey yaparsa sorma diyor değil mi?
Mehmet abi bir şey soracağım diyorum. Cevap vermiyor. Yok cevap vermiyor sana.
cevap vermiyor ki.
Ee, yani demek adamı nasıl bezdirmişsen. Furkan.
Ya abi ben yani ne bileyim abi ben seviyorum Mehmet abi. Bana cevap vermiyor. Abi ben kırılıyorum ya.
Bezdirdin Memo'yu.
<laughs> Yıkıldı Memo.
Bez, bezmiyor. Bezmiyor. Bezmez. Bezmez abi.
Ee, yaptık ya, rotamızı çizelim hemen şöyle abi.
Ciddi gaming alıyoruz bu maçı, çıkıyoruz.
Abi baktayım. Oha bu ne abi?
Ne oldu?
Bu ne abi?
Furkan.
Tamam, normal ellerin açık bir şekilde geliyorsun.
Ne var lan?
Düşer gibi. <laughs>
Şükrederek geliyorsun işte Furkan. <laughs> Aa benim de öyle ha. Şimdi güzeldi gerçi.
B Ş N modundayım abi, saçmalığa bak. Hiçbir yere gözükmüyor.
Oo.
Kendimi göremiyorum.
Ersin iki ekip var altımızda. Bir duo, bir üçlü.
Aynen Doğu'yu gördük. Üçlüyü gördük.
Üçlü onun bir tık arkasında. Sağımız ne durumda?
Ortaya almamız var gibi ha. Onlar sağa alıyor. Sağa alıyor, sağdan çıkar mıyız bak.
Şu.
Buranın bir tık önünü daha alırsanız sağdan çıkamazız. Chat'te hesaplamalar başladı yine. <laughs>
<laughs>
Bir günde seksen dokuz uçak geliyorsa bu adam... Aa, adamlar aşağıda.
Günlük.
Araca mı bineceksin kardeşim? Yok. Yapma. Yapma. Yapma ya. Yeter ama. Aha. Helal sana.
Peki şu aracın lastiklerini alsak bir de kaçmasınlar.
Hadi gidelim.
Baskın mı abi?
Evet, uçaklara bakalım mı ya? Kaç uçak daha gelmiş?
Bir bak bakalım yirmi daha.
on iki puan güzel ama yirmi kill ya. Tabii ya, ne olacak?
yirmi üç ile az bile. Bir on beş.
kırk yapar ya.
Oo, yirmi uçak daha gelmiş.
Aynen öyle söyleniyor ama. Bakalım bir.
Hı, baktım. Ha, gelmiş.
Ha, gördün mü?
Hmm.
Evet. Oo, bir <laughs> bakalım.
Hı.
Türk İsmail'den yirmi uçak geliyor. Evet, e, şu an birincilik bir kızış, kızışma söz konusu.
Kartlar yeniden mi dağıtılıyor? <laughs>
<laughs> E, çok teşekkür ederim ya. Abi yirmi uçak nedir ya? Ne oluyor ya? beş yüz bin popülerlik. yirmi uçak. Şu an sıralamaya bakacağım. Böyle teşekkürler. Kardeşim yazmış bize. Aa, küfür mü ettik ya? Çok yazdık sadece. E, Yıldız yaptı. Bu uçak geliyor. Abi çok teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz ya? Hiç gerek yok vallahi ha, bu uçaklar falan. Arkadaşlar. Ya. <laughs> Evet, popülerlik sıralamasına bakıyorduk. Şu an dördüncü sıradayız. Son e, iki yüz bin. iki yüz bin popülerliğe üçüncülüğü alacağız. Sonrasında üç yüz bin popülerliğe de ikinciliği alıyoruz. Sıralamada yardırıyoruz adamım. Evet, saat bir. Memo yayına girdi mi? Bakalım bir. Şöyle Memo'ya bakalım bir. Bakalım. Bakalım, Memo geliyor. Hain Memo. Evet.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hala bizleri takip etmeyenler var. Görüyorum. Takip etmeyi unutmayın.